It right. Oh damn it, I'm tired. This running takes a toll on your mind. Oh damn it, I tried. Too late, now here comes the fight.
H E S kodu veriyoruz. Gölcük'e geldik. Buradan.
I'm in agony, you're a poison. You drip through my veins, slowly strangle my brain as you want me.
Evet, gülümseyelim.
Larda yüzen sancak.
İsmail, beni bol bol videona atıyorsun hayatım.
<laughs> Tamam.
YouTube kanalının adı ne?
İ H B. İhlas Haber Ajansı diyorlar ama değil. Tamam, senin motora özel çekeceğim kanka. Moto C C. <laughs>
Canını yerim seni.
Abi Bolu'ya gidiyoruz değil mi?
Bolu'ya gidiyoruz.
Ne yapacağız orada şimdi?
Abant'a, Abant'a gidiyoruz. Abant'ta iki üç tane çok güzel e, göl var.
Aynen.
E, onları göreceğiz.
Yollar güzel, virajlı virajlı.
Yollar nefis, on numara. Şimdi bir kahve molası verdik. Kahvemizi içelim abi.
Aynen.
Oradan da basıp gideriz.
Bayağı geldik ama değil mi?
Geldik. yüz kilometre tamam. Bir, bir buçuk saate oradayız abi.
İnşallah abi. Ne düşünüyorsunuz bu gezi hakkında şimdi? Söyleyin. <laughs>
İyi kanka. Geziyoruz işte.
Güzel ama biraz soğuk gibi sanki.
Soğuk mu?
Şimdi hava ısınınca rahat rahat yolculuğumuza devam ederiz.
Evet, sabah bayağı donduk. Ben ayakkabıyı da şey almışım, bez. Ayaklarım, parmağım kopmuş olabilir, içinde dönüyor olabilir.
Sen zaten bir ayağını egzoza falan koyuyordun. Ben anladım oradan bir sıkıntı olduğunu.
<laughs>
Daha gelmedik mi abi?
H E S kodu veriyoruz.
seksen altı yetmiş iki. Mustafa ne yapacağız? Benimki azaldı.
Dönüşte alırız ya.
Hangi dönüş?
Onu söyleyeceğim.
Yaya geçişi yapmak yasak zaten. Çadır kurmak yasak. Onlar sizde yok zaten.
Yok yok.
Ha, e,
Tamam.
tamam.
Abi ne kadar fayton? Her yer geziyor mu? Eyvallah. Merhaba. Şimdi Abant'a geldik. Buradan ufaktan bir yemek falan yiyip döneceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ben de ormana daldım buradan. Şurada bakayım göl görünüyor ama. Şurada bir ağaç devrilmiş. Çürümüş herhalde. O kadar büyük ki. Göstereceğim size şimdi onu. Böyle uzanmış, düşmüşler buraya. Buradan gideceğiz şimdi. Böyle tekrar Bolu'ya doğru. Oradan daha güzel göller falan varmış. Tenha yerler. Oralara gideceğiz. Virajları falan güzelmiş. Bir tane rehberimiz var Bolulu sağ olsun. Tracer yedi yüzlü arkadaşımız. Bakalım göreceğiz. Hadi gidelim. Herkes yumuluyor.
Parlamaması lazım aslında. Ha?
Parlayan yere dokun abi parmakla.
Yok, güneş.
Odaklan abi. Ortaya şey yap.
Odağı değiştir.
Olmadı.
Hı. Hadi motorları çaldılar hadi.
Hadi abi benzin bitiyor hadi.
Oldu mu? Olduğu kadar.
Ben de seni çekeyim dur. Gelmedik demeyelim ya yine de işte. Şurada ev var ama görünmüyor. Gölcük'e geldik. Buradan artık dönüş yolu. Değmesin.
Aynen bu.
Dönelim artık, sıkıldım, yoruldum.
Ne? Oo.
Benim pil bitti aga.
Ayıp sana İsmail.
Bu kadar mıydı abi?
Bu kadar.
Bu muydu?
Hani daha Türkiye'yi gezecektik?
Türkiye mi? Buralar çok güzel. Ormanın içinde şu an bu yol. Çok güzel. Harika bir yol. Yani konuşmama gerek yok. Yol kendini anlatıyor. İki tane X-Max var scooter. Bir tane, iki tane C B iki yüz elli R var. Bir benimki.
Bir tane K-, K T M iki yüz elli var Orkun abi de. Tracer yedi yüz var. Bir tane B M W G S var. İki tane R yirmi beş var. Bir tane M T yirmi beş var. Kaza bela yaşamadık Allah'a şükür. İnşallah da yaşamayız. Sadece M T yirmi beşte arkadaş, e, ayaklığı açık zannedip motordan inince motoru düştü. Onu çekemedik tabii. Geçmiş olsun diyorum. Onun dışında bir sıkıntımız yok. İki kişi uzun yol nasıldı? İnekler var. <laughs> İnekler var yolda. Merhaba. Merhaba. Selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Anam anam. <laughs> O, o sıkıntılıydı ha. Neyse. İki kişi C B iki yüz elli R uzun yol nasıldı? Geçen C B iki yüz elli R uzun yol videosu çekmiştim. E, iki kişi de, e, motor bayılmadı. Çok fazla dik, aşırı dik bir yokuşta da vites düşür-, düşürmeye ihtiyacı duyuyorum. Onun dışında iyi ama hani, e, daha yüksek C C istiyor bu yollar gerçekten. Şöyle, e, altı yüz C C çift silindir veya dört silindir altı yüz C C üzeri veya Dominar dört yüz gibi bir motosiklet daha, e, iyi olacaktır. Bir de uzun yolda daha çok yakıyor benim motor. Çünkü, e, arkadaşlar biraz hızlı. yüz otuz falandan sonra, e, biraz daha fazla yakmaya başladı. Bir de iki kişiyiz tabii. Onun da etkisi var. Çok güzel yollar, çok harika yollar. Önde iki tane X-Max'in gözleri bakıyor bana. Çok şık motorlar. Şimdi Gölcük'ten yukarı doğru çıkıyoruz. Kıbrısçık tarafına. Yollar çok kalabalık. Bugün pazar. Hele o Abant, e, Gölü ve Gölcük Gölü çok aşırı kalabalıktı. İstanbul'dan falan. E, yani korona olmasına rağmen kalabalıktı gerçekten. Hava soğudu. Şu an yükseklere çıktıkça üşümeye başlıyoruz. Sabah da hava çok soğuktu. on derece falandı sabah hava.
Ağaçlar falan devasa. Ben gölden, denizden ziyade orman daha seviyorum. Ormanların içinde olmak, böyle ağaçların içinde falan benim daha çok hoşuma gidiyor. Şu yola e, yani hiçbir şey yapmasak, yemesek, içmesek, şu yoldan geçsek bile bana yeterdi. Çok büyük bir zevk şu an. Burada olmak, motosiklet kullanmak çok büyük bir zevk bu yollarda. Şimdi artçıyla viraj almak daha bir zor çünkü e, artçı da hareket ediyor, sağ sol yapıyor falan. Tamam. Arkadakiler yavaş geliyor dedi. Yavaşlayalım biraz. Burada keresteler var. Şöyle motosikletleri de göstereyim arkadaşları hep. Burak abi şu Honda'lı. Geliyorlar. Biraz önden gidelim biz. Şu an mikrofona e, sürtüyorsa sağım solum çok özür dilerim.
Nasıl gidiyor abi?
İyi abi, idare ediyoruz ya.
Viraj güzel değil mi?
Çok güzel yol ya. Yol çok güzel. Abi bir daha gelelim buraya biz.
Bir daha gelelim ama
Sağlam mı gelelim diyorsun? Bin abi bin.
buralarda var ya çadır bile kurulur ha.
Vallahi buraya çadır atılır ya.
Yayla havası ne güzel. Ama yazın geleceğim.
Evet arkadaşlar. Veda edeyim. Ee, bu kadar gezimiz. Şu an dağlardayız. Buradan inip e, otobandan devam edeceğiz Ankara'ya doğru. Ee, güzel bir geziydi. Güzel anılar, güzel arkadaşlar tanıdık. Teşekkür ediyorum hepsini ayrı ayrı, e, videoyu izliyorlarsa buradan. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videomu lütfen beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Çektiği yere kadar aga.
I'm not in the mood, but you'll be here soon. Everything feels wrong, guess I'm just in a bad mood. Feeling broken hearted over something that never was. Never was, never was. Ooh.